Hoş geldin canımın içi. Birlikte arındırıcı bir yolculuğa çıkacağız. Kendine sessiz ve rahat bir köşe bul ve lütfen otur. Vücudunun en rahat ettiği pozisyon neyse öyle otur. Gözlerini kapat ve kendini rahat bırak. Şu anda tamamen buradasın. Andasın. Buraya kendini daha iyi hissetmek için geldin. Gözlerin kapalı, iç dünyanla, duygularınla bağ kurmaya hazırsın. Düşünceler gelip geçiyor. Kaynağa bağlanmaya hazırsın. Seni kaynağa bağladım. Bu güçlü enerjiyi her yerinde hissediyorsun şimdi. Bugüne kadar birçok şifa yöntemi aradın. Bir sürü sertifika aldın. Meditasyonlar yaptın, çok okudun, çok şey öğrendin. Birlik enerjisine zeval gelmesin diye hiçbir şeyi eleştirmemeye, sana yarrak gibi davranan herkesi affetmeye çalıştın. Kabule gelmeye çalıştın. Şimdi tüm inandığın kozmik anlamların koy götüne rahvan gitsin. Kazandığın tüm idraki bir kenara bırak. Ruhani değerlerin de diğer her şey gibi birer saçmalıktan ibaret olduğu bir içsel mekandasın. Sadesin, boşsun ve buradasın. Sonsuzlukta her türlü insani fikir sikik bir saçmalıktır. Kendi fikirlerin dahil tüm fikirleri siktir et. Şu anda bu boku dinleyerek gevşiyorsun. Özün derinden gelen samimi bir siktir edişle arınıyor. Tüm o hayatına giren kaltaklar, şerefsizler, modunu düşüren göt laleleri uzaklarda kaldı. Derin bir nefes al. Oh. Rahat olduğuna emin ol. Birlikte 6 defa sayacağız. Nefes al. Siktir et. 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 Işıkla dolduğunu hisset.